Kardeşim, hiç düşündün mü? Neden hep üst üste gelir? Neden tam yoruldum artık gücüm kalmadı dediğin o kırılma noktasında imtihan daha da ağırlaşır? Allah kulunu neden en zayıf anında sınar? Aslında cevabı ruhunun en derin sızısında saklı. Bak kardeşim, biz insanoğluyuz. Güçlüyken, işler yolundayken, sağlığımız yerindeyken elhamdülillah demek kolaydır. Ama o anlarda kalbimize fark etmeden bir perde iner. Ben yaptım deriz. Ben başardım. Benim gücüm yetti. Ve farkına varmadan o koca dağları biz yaratmışız gibi hissederiz. İşte tam o an nefsin en çok kabardığı, kibrin ruhu sardığı andır. Ama Allah sevdiği kulunu bu karanlıkta bırakmaz. Onu en zayıf yerinden yakalar. En çaresiz anından. Neden biliyor musun? Çünkü kul ancak acziyetini anladığında kul olur. Hani secdeye kapandığın o an var ya, gözyaşlarının halıya damladığı, Allah'ım bittim artık, sen yetiş dediğin o çaresizlik, işte o an senin en güçlü olduğun andır. Çünkü o an bütün sahte perdeler kalkmıştır. Artık ben yoktur. Sadece o vardır. Allah seni en zayıf anında sınar. Çünkü o an ona en muhtaç, en samimi, en maskesiz olduğun andır. Şu mübarek Ramazan günlerinde bir düşün. Oruç bize neyi hatırlatıyor? Bir yudum suya ne kadar muhtaç olduğumuzu, aslında ne kadar zayıf olduğumuzu. Allah bizi açlıkla terbiye ederken şunu söylüyor. Bak kulum, sen bir lokma ekmeğe bile hükmedemezsin. Sahibi benim, kudret benim. Sen sadece benden iste. Zayıflık bir ceza değildir kardeşim. Zayıflık bir davettir. Eğer Allah seni en zayıf anında sınıyorsa, bil ki seni kendine çağırıyordur. Bırak o sahte güçleri, bırak tutunduğun çürük dalları, gel benim kudretime sığın diyordur. Altın ateşin içine girmeden cürufundan temizlenmez. Sen de o imtihan ateşinde yanarken aslında içindeki egolardan ve dünyalık hırslardan arınırsın. Eğer şu an kalbin daralıyorsa, dayanamıyorum diyorsan, sakın isyan etme. Bil ki Allah taşıyamayacağın yükü omuzlarına yüklemez. O senin sabrını değil, teslimiyetini ölçüyor. Şimdi derin bir nefes al ve de ki Hasbiyallahu la ilaha illa hu aleyhi tevekkeltü. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Unutma, senin en zayıf anın onun rahmetinin en sağanak yağdığı andır. Gece şafak sökmeden hemen önce en karanlık halini alır. Sen sabret. İmtihanın şiddeti mükafatın büyüklüğündendir. Allah sabredenlerle beraberdir.